Tekrardan hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bir bölümde karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben soruyorsanız ben de iyiyim. Ee, bugün sizlerle beraber Ölüm Adası'nda Yavru Rex'imden birini kasacağım. Bu yüz doksan dört levelde getirene kadar iki yüz iki level oldu. Çok level almadı yani. Ee, canları öldürerek daha fazla level alacağım ben. Ee, şöyle ilk bile seni alalım bakalım Argentavis. Kaç level olduklarını bilmiyorum. yüz elli levele kadar burada canlar çıkabiliyor. yüz on levelmiş. Ee, yakınımda şeyim var. Ee, karabaykuşumla geldim. Hemen şurada. Küçük adada. Yani sağlığımla ilgili bir sorun olursa iki dakika gidip Karabaykuş'un yanında sağlığımı yenileyebilirim. Ee, Karabaykuşu çok iyi sağlık yeniliyor. Şurada bir tane Rex var. Tabi leveline bakmadan saldırmak olmaz. on beş seviye dalalım. Direkt hiç durmadan. Ee, bu bölümde dediğim gibi bölüm adasına level kasar. Zaten bende iki x olduğundan dolayı ben leveli hızlı bir şekilde alacağıma inanıyorum. Ve Rex'e dalıyorum. Bakalım ne kadar çabuk ölecek. Tamam, öldürdük bile. Kaç level verdiğine bakacağım. Biraz oksijen değil ya, dayanıklılık basacaktım. Şöyle dayanıklılığı iki bin beş yüz yapsak bize yeter. Yürüyelim. Bakalım buralardaki karşı notlarını ben zamanında almıştım. Ee, o yüzden burada muhtemelen karşı not yoktur. Aslında bildiğim bir tane var ya, bir dakika. Ee, bir ara bir tane videoda gördüm, bakalım. Buralarda bir yerlerde bir tane daha karşı notunun olması lazımdı tam şu alanlarda da. Bakayım. Ee, var mı yok mu bilmiyorum tam olarak. Sadece videodan gördüm. Ona doğru da giderken bir iki tane canlı kesmeyeyim mi? Tamam, güzelce öldürdük bunları da. Zaten ölüm adası bildiğiniz üzere çok fazla dinozor ev sahipliği yapıyor. Yani burada kısaca yedi yirmi dört dinozorlar oluyor. Bu yüksek level bu arada. seksenmiş. Bu yirmi level. Bakalım şu benim arkama geçmese güzel. Tamam. Bu seksen level civarlarında var mı yine? Yok, elli beşmiş bu. Seni alayım. Hmm, şimdi şuralarda bir yerlerde vardı diye hatırlıyorum, emin değilim ama yani olabilir olmayabilir. Sanki aynen, bakın bir tane daha karşı notu burada varmış. Bunu ben bilmiyordum. Aynen, B'de bufoymuş. Bir dayanıklılığımı üç bin yaparsam bir daha gitmez. Kalanında fiziksel hasar basacağım. Aa, ağırlık bastım yine biraz da, neyse onda daha zarar gelmez. Hop, sen bize saldırma açıyorsun baby. Yüksek level değildir muhtemelen. Ama sağlığımı götürüyor. Çok düşük levelde değil. Ha, kırk beş levelmiş. Tamam. Böyle buralara eze eze geçelim. Hmm, karnı rahat alırım. Alfa falan yok ama ya. Alfa olsaydı durumlar değişirdi. Şöyle arada şunları da kıralım.
Bu benim Argentavis'imin aynısı. Bug'a girdi. on beş levelmiş. Karnolar falan var. Alfa'nın olmaması kötü ya. Sen benim altıma girmezsen güzel. Şuradan gidelim böyle. Şunu da alalım. Ee, benim Rex'lerim çok iyi dostlarım. Yani iyi de olduklarından dolayı zaten yüksek leveller buralarda kasıyorum böyle. Zorluk yaşamıyorum. Şuralarda bir tartışmalar var. Ee, bineğinize gelirseniz dostlarım, küçük adalardan bir yerlere kendi bineğinizi bırakırsınız. Ben kar baykuşumu bıraktım. Kendi diğer dinozorunuzu da burada çok rahat level kasabilirsiniz. Zaten karşı notları var burada dört tane. Aktif olarak bildiğim dört tane var. Ee, tabii ben bayağı bir canlı popülasyonunu azaltmışım. Ama siz e, çok e, ölüm adasına gelen biri değilseniz level kasmakta zorlanmazsınız çok. Da sana bir daha binebilir miyim? Heh. Ee, on yedi level almışız. Sağlığımızı birazcık bir yirmi bin yapalım en azından. Kalanı biraz daha fiziksel hasar hocam. Yani ben canları nasıl kasıyorum diye soracak olsanız genelde alfa raptor bulamazsam ya da daha doğrusu hiç alfa bulamazsam genelde böyle kasıyorum. Ee, bunları video dışında yapıyordum. Bir kere de video içinde yapalım dedim. Ee, ben zaten bu ölüm adasına geldiğimden dolayı buradaki Rex'lerin çok yüksek level olmadığını biliyorum. Direkt alacağım hocam içeri. Tamam, bir Argentavis aldık da. Bu Rex'ler çok mu yüksek levelli? Bakalım. bir elli beş levelmiş. Muhtemelen diğer çok daha yüksektir. Ne zaman olacak acaba? yüz yirmi level falan olursa biraz üzülürüm ama. Tamam bakalım, hala da ölmedi. yetmiş beş. Fena değilmiş bu arada leveli de. Biraz daha fiziksel hasar. Ee, güzel. Biraz daha buradan devam edeceğim. Yani dostlarım dediğim gibi ölüm adasına gelirsiniz. Ee, alfa olur muhtemelen. Tabi bende şu an yok. Buradaki canlıları biraz azalınca muhtemelen olabilir. Sizler de buraya gelerek böyle herhangi bir canlınız olabilir. Rex olmasına gerek yok. Güçlü bir raptorunuz varsa raptorla bile gelebilirsiniz. Ee, Thylacoleo olur. Başka herhangi bir canlı olur. Tabi ben de şu an hem iki x hem de e, keşif notunu verdiği iki x olduğundan dolayı ben biraz daha hızlı level kasıyorum. Siz biraz daha düş, e, bana göre yavaş kalabilirsiniz ve alfa raptor spawnlanmış, tamam. Tam diyordum alfa alfa alfa, şimdi alfa geldi. Umarım çok yüksek levelde değildir de ben alacağıma inanıyorum ya. Şuradan direkt vurmaya başlıyorum. Tamam. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Bir tek raptor kaldı alfa.
Arkama almamaya çalışıyorum. Arkama girerse benim için sıkıntı. Muhtemelen istediği kadar yüksek level olsun. Benim Rex'ime karşı duramaz. yetmiş beş levelmiş. Ee, ve gördüğünüz gibi dostlarım harap bir tane arbalet verdi. Arbalet de kasmak istiyorsanız dediğim gibi Raptor'da öldürebilirsiniz alfa. E, illa alfa Raptor olmasına gerek yok ama en kolay ölenler alfa Raptorlar olduğundan dolayı. Onun dışında da bir iki bir şey daha verdi. İyi malzemeleri alfa Raptor e, keserek alabilirsiniz. Şöyle etleri de toplayayım. Neyse. Ee, gidelim bakalım, başka alfa bulamayayım muhtemelen. Bir tur daha atacağım. Sonra da videoyu kapatacağım dostlarım. Ee, genelde dediğim gibi ben levelimi böyle kasıyorum. Mesela şu ortada bir tane kavga var. Bir dalıyorum. Hepsi gidiyor zaten. Hmm, Rex öldürdü aynen. Kitin keratin tarzı şeylerin de burada sıkıntınızı bitirebilirsiniz. Sadece ağaçları vurarak da bu arada level alabilirsiniz. Ağaçlar da güzel level veriyor. Tamam. Girdik, araya aldık. Temizledik, çıktık. Şu küçük adada bir mor drop var. Mor drop'a da bir bakalım. Mesela dostlarım burada da bir tane var. Ben tabi buradaki karşılıklarını aldım. Tam olarak bu alanda da bir tane var. Burada mesela bakın ayağımın altında. Siz buraya gelerek eğer daha önce bilmediyseniz gelip alabilirsiniz. Tamam, bunlar geberdi. Saber tuttum zaten var benim yüksek level. Bu da gebersin. doksan beş level bir tane saber tut öldürdük ama. Neyse bir şey olmaz. Şöyle yanında durayım. Ne verdin? Hiçbir şey vermedi. Tamam, sen uğraşmayacağım seninle zaten vereceği level azdır. Son şu baykuşumun yanına gideyim. Orada da videoyu artık kapatırız. Ee, Ölüm Adası dediğim gibi dostlarım gerçekten leveli güzel veren bir yer. Ee, alfaların en çok bulunduğu yer. Güçlü bir canı ile gelirseniz e, rahatça kasabilirsiniz. Yalnız benden size tavsiye e, çok düşük canlarınızla gelmeyin. Şimdi benim Rex'e mesela çok güveniyorum Rex'ime, çok güçlü bir Rex. Siz yan şey düşük bir leveli canlıyla gelirseniz ölebilir. Ee, eğer ölmesini istemiyorsanız en azından başka böyle daha iyi yerlerde kasarak buraya gelebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi bin hasar yaptım bile. Tabi bu daha az kasılmış hali. Ben bunu istersem daha bayağı bir kasarım da. Şu anlık gerek yok. Mesela kar baykuşum buradaydı. Şimdi size kar baykuşun özelliklerini de göstereceğim. Bu arada nasıl temleneceğini merak ediyorsanız e, videosu kanalımda var. İzleyerek temlemi öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela dünyanın derisi falan da sen hiç deri almadın mı bro?
Deri almamış garip. Full et falan var ama yine de. Yetişmeye yarar benim zaten ete ihtiyacım vardı. Deriyle ilgili bir tane sıkıntı yok. Mesela şu an ee, sağlığını görüyorsunuz on binde. Bakın başlatım. Tak. Güzel güzel alıyor bak iki yüz, üç yüz, dört yüzlerde. Dayanıklılığınızdan yiyor. Canlınızın şeyini yükseltiyor ama tabii ben daha yükseltmeyeceğim. Çünkü Rex'imi zaten artık daha fazla kullanmayacağım. Kozayı alıp eve götüreceğim. Siz böyle yapabilirsiniz. Şimdi sen etlerin hepsini bana verebilir misin? Oo, ben taşıyabiliyor muyum? Taşıyamıyorum. Çok et var da. Deriler varmış da. Şimdi ben bunların hepsini nasıl geri bırakacağım ki? Çok fazla şey var. Üzerimdeki boş şeyleri ben bir atarsam. Ee, mesela şunlar bir gitsin. Şunları bırakalım. Etler lazım olduğundan dolayı etleri bırakmaya pek yanaşamıyorum da bir dakika, şunlar bayağı kilo yapıyordur. Şunu da bırakıyorum. Bunu da bırakacağım. Ee, bu iki kilo yapıyormuş. Bırak. Bıraktım. Bunu da bırakıyorum. Bunu da bıraktım. Kozalarıma özellikle dikkat ediyorum bırakmamak için. Hmm, bakayım benim hala daha bayağı bir şey atmam lazım. Ee, neyse dostlarım, o zaman bu bölümü burada kesin, ben bunları dağıtacağım falan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni gerçekten sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.